Evet, olağanüstü meclis toplantımızı açıyorum. Yoklama.
Hatice Kurban. Burada. Mustafa İberya Arıkan. Orada. Mehmet Çınar. Burada. Hakan Çelik. Burada. Şahabettin Kara.
Söke Belediye Başkanımız Levent Tuncel'in 7.6.2023 tarihinde vefatı nedeniyle Aydın Valiliği İdare ve Denetim Müdürlüğü'nün 8.6.2023 tarihli yazısında 5393 sayılı Belediye Kanunu 45. maddesi uyarınca Söke Belediye Meclisi'nin kendi üyeleri arasından belediye başkanı seçmek üzere gizli oylama yapılması. Seçilen başkanın görev süresi kalan süreyi tamamlayana kadardır. Yasa gereği oylamayı gizli oyla yapacağız. Ben tek tek meclis üyelerinin ismini okuyacağım. İsmi okunan meclis üyesi gelecek buradan benden zarfla oy pusulasını alacak. Oy kabininde oyunu kullanacak, gelecek sandığa attıktan sonra burada ismini, soyadını yazıp karşılığını imzalayacak. Bu şekilde süreci götürüyoruz. Başkan adaylığı için önergesi olan meclis üyelerimiz var mı?
Üyesi ve Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Mustafa İberya Arıkan'ı öneriyoruz. Bilginize arz ederiz.
Evet, iki adayımız var. Birisi önergeyle verilmiş olan Mustafa İberya Arıkan, başkan yardımcımız. Diğer meclis üyemiz de kendisi burada aday oldu, Süleyman Yörük. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Metin Sakalar.
Mustafa İberya Arıkan. Mustafa İberya Arıkan. Mustafa İberya Arıkan. Mustafa İberya Arıkan.
Mustafa İberya Arıkan, Süleyman Yörük. 5393 sayılı belediye yasasına göre 3. Oylamada salt çoğunluğu sağlamış olan 18 Mustafa İberya Arıkan, 19 Mustafa İberya Arıkan, 11 Süleyman Yörük. Hayırlı olsun. Hazırını adayı kutluyorum.
Levent Başkanımızı kaybettiğimiz için kalan süreyi tamamlamak üzere burada parti büyüklerimizle, değerli basın mensuplarıyla ve Hazirun'la bir araya geldik. Ve oylama yapıldı. Malumunuz hepiniz izlediniz. Bütün Söke izledi. Üçüncü turda 19 oy zannedersem 19 oyla belediye başkanı seçildim. Keşke böyle olmasaydı. Keşke Levent Başkanımız sağ olsaydı. Sağlıklı bir şekilde görevini yapabilseydi. Bir tarafım üzüntülü maalesef. Bir tarafım az da olsa mutluyum. Umarım kalan sürede Söke'de eksik ne varsa birlikte yaparız. Beni çok kolay günler beklemiyor, zor günler bekliyor. İnşallah hepinizin desteğiyle, tüm meclis üyelerimizin desteğiyle, Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle, sevgili halkımızın desteğiyle hep beraber el birliğiyle bu süreci tamamlayacağız. Her türlü eleştiriye açığız, hakaret olmadıktan sonra, iftira olmadıktan sonra, saygısızlık olmadıktan sonra kapım herkese açık. Bugünden tezi yok, çalışmaya başlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.